Zeynel Başkanım da o zaman biz görüştüğümüzde Medya TV'de o gün geldi. Gerçekten bu güzel bir yola çıktınız. Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Bu kutlu bir yol, güzel bir yol. Sonuçta hepimiz Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'nin menfaatleri için elimizden geleni yapıyoruz. İçimizde çoğu arkadaşımız ticaretle uğraşan işverenler, iş adamları. Burada siyasetçiler, iş adamları burada hepsi şu toplandı. Çok mutlu olduk biz. Ben sonuçta bu akan gözyaşları durursa, ekonomik düzeyimiz de güzelleşirse Türkiye zaten bizim evimiz. Burada tek bayrak altında yaşıyoruz. Her şey ülkemiz için, sonra Manisa için. Hoş geldiniz.
Sizler bizler için değerlisiniz. Manisa artı Bitlisliler burada Manisa'nın toplam gücünü oluşturuyor. Ve dolayısıyla sizlerin emeği, çabası, gayreti, Manisa ekonomisine katkısı bizim için önemli. Biz siyasi açıdan da bir yelpaze genişletmesi içerisindeyiz. Bakınız, şu anda dahi Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok kökten, tamamen içerisinden, ocaktan yetişme arkadaşlarımız da var. Mehmet Bey gibi daha önceden Anavatan Partisi vesaire partilerde görev yapmış. Ama bugün belediye hizmetlerini verirken son derece tarafsız, herkese eşit ve adil bir Milliyetçi Hareket Partisi belediyeciliğinin de güzelliğini gösteren bir yapısı var. Beni de yakinen tanıyorsunuz. İşte bir siyasi geçmişim var. Onurla o günleri anıyorum, saygıyla anıyorum. İki dönemlik bir baro başkanlığı döneminde hukukun üstünlüğünü savundum. Mazlumun, haklının yanında oldum. Ve hiçbir ayrım yapmadan her türlü vatandaşımızın hizmetine ve demokrasinin yerleşmesine çalıştım. Ve bugün geçmişten getirdiğim müktesebatım, farklılığımla Milliyetçi Hareket Partisi'nde hizmet etmeye, bu ülkeye hizmet etmeye çalışıyoruz. Ekonomi Bakanı'nın söylediği yeni bir başarı hikayesi lazım dediği boşluğu biz doldurmak için bugün varız. Ve Ali Babacan'ın dediği yargıya güven sıfıra indi. Yargıya güven artarsa Türkiye'deki ekonomi artacak. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı korunursa Türkiye'deki finans rejimi düzelecek. Biz Euro'nun ve doların esiri olmayacağız dediği için biz bu boşlukları dolduracağız. Bunun için de işte eski Merkez Bankası Başkanı Durmuş Yılmaz'ın başkanlığındaki çok ciddi bir finans ve ekonomi ekibiyle beraber milletin huzuruna çıktık. Bu anlayışla size kendimizi anlatmış olduk ve sizden bu anlamda bir güven ve destek istiyoruz.